Thomas ama kupa kasacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karakterlerimize girelim. Diye yani önceki videomda arkadaşlar elmasla bul almıştık. Neyse arkadaşlar. Biz Rico'yla ilk maçımıza girelim. Bir kere hipersar kostümüyle gireceğim arkadaşlar. Herkes çünkü onu seçiyor. Tamam. 499 TL'ymiş. Elmasmış yani. Neyse aldık. Herkes alıyor. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hani havuza gideceğiz demiştim ya arkadaşlar. İşte o sanırım pazartesiymiş. Evet. Ay pazar ya da evet pazar arkadaşlar. Yani cumartesi demiştim ama pazar yani arkadaşlar. Yanlış tahmin etmiştim. Neyse arkadaşlar, ilk maçımıza girelim. Biz ne almıştık ya arkadaşlar? Bakalım siz.
You got
Güzel. Helal. Çok güzel. Bu maç yeneriz ya adamları. Çok güzel aldık. Bu kadar abi. Yani bu kadar çok iyi. Çok iyi oynadık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi de Mortis alalım. İkide bir karakter değiştiriyorum. Neyse. Bugün 1000 kupa oluruz arkadaşlar. İnşallah. Neyse Mortis'imizi aldık. Tamam aksesuarlar tam. Alalım diyorum. Arkadaşlar bu kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz like atıp da abone oldukça ben bu tarz videoları daha çok atarım arkadaşlar. Kendimi Rico karakter zannettim ya. Birden. Neyse en azından hasar verdik. Helal. Helal olsun sana. Tamam koştuk. Tamam aldık arkadaşlar.
Hayır ya arkadaşlar ya. Duvarda takılı kaldık yoksa oraya çok iyi ilerlemiş. Orada ultimi de atsaydım gol girer miydi arkadaşlar sizce? Neyse. Çok iyi. Hayır ya. Gol girmedi. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi gol attık. 1-0 yeniyoruz şu an. Çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Böyle devam abi. Siz saldırın, ben de saldırırım. Hayır ya. Üstüme atlaması neyse. Hadi Tara atarsın. Attı diyecektim de atmadı. Neyse aksesuara bastık. Tamam kaç. Kaçtık, çok iyi. Şurada saklanak, tamam. Şimdi saldırak abi. Tuttum abi. İleri attık, çok iyi. Hadi abi. Hadi be Tara. Helal abicim. Hayır ya. Geriye ben niye gittim? İşte arkadaşlar bu yüzden otomatik basmamız gerekir. Yoksa iyi onlar sizi alır. O yüzden arkadaşlar otomatik sakın basmayın. Ama ben basıyorum da neyse. Neyse 100 kupa daha aldık. Arkadaşlar direkt 1000 kupa olduk sanırım ya. Bakalım. Aynen arkadaşlar direkt 1000 kupa olduk. Çok iyi. Arkadaşlar ben böyle böyle bu hesabı diğer hesabımdan diğer hesabımın kupasını geçeceğim. 4000 de o. Bu da 1000. Geçeriz ya. Hayır ya. Hadi Mortis. Oğlum bak bu Byron çok iyi oynuyor ha. Oynamasından belli. Tamam.
Abi ne oluyor la? Ne öldük ya? Ama abi harbiden Byron çok fena oynuyor. Neyse istemez sanırım bize. Bakacağız. İstemez diyoruz da. Şu an bize az kalmış gol atacaklar. Evet izlemez arkadaşlar. Bizimkiler. Şu Hank çok iyi oynuyor arkadaşlar. Ama oğlum kaçsak bile yeniden öldük. Vallahi Byron'a gıcık kaptım. Hayır arkadaşlar. Hayır ya, tam tutuyordum. Harbi arkadaşlar yenildik ya. Hepsi Byron yüzünden. Ne kadar arkadaşlar. Arkadaşlar yapmamız gerekir ya. Yapmamız gerekir bu sporu. Tamam. Hadi. Tamam, bizim Hank kaldı. Alırsın. Hadi be Hank. Benim için al. Tuttuk. Tamam. Aga be yenildik abi ya. Yenildik. <laughs> Tuttuk yine de. Keşke basmamışız dermiştim ama yenildik. Ya 1000 kupadan indik ya. Eksi yedik. Neyse arkadaşlar. Karakter değiştirelim. Ne alayım? Piper alayım mı arkadaşlar? Yok be. Ben ne alacağım? Bu abi. Bu. Yok. Tamam abi. Çok iyi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bence hep mavi aksesuarlarda arkadaşlar hep hasar kalkan alın. Çünkü o ikili aldığınızda yenilmez alabilirsiniz. Abi ben onu sevdiğim için yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden aldım arkadaşlar. Yoksa ben niye alayım? Abi kolayca attık ya. Ne kadar kolay.
Var. Canını biraz indirdik. Gelin lan. Gelmeyin. Yiyin. Keşke öyle demeseydim. Anca orada saklanırlar arkadaşlar. Anca orada pusarlar arkadaşlar ya. Tamam, çok güzel. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Abi bunlar ile çok iyi oynuyor. Oğlum ver lan. Ver. Hayır. Aga be.
Beautiful.
Tamam, aldık abi. Hayır ya. Aslında Frankie nasıl tek yedik arkadaşlar. Orada içine girseydim arkadaşlar gol atardık. Neyse en azından aldık. Oğlum olmadı lan. Hı. Tamam, aldık. Hayır abi ya, niye kaçıyorsun ya? Oğlum 800 kupaya düştük ya. Hep bizim takım yüzünden. Ama Daniel'le iyi oynamıştık iyi. Neyse. Diğerle oynayalım arkadaşlar. Leon yerine Piper alayım abi.
This ain't my first time sugar and spice.
Ay, Piper'ın yerini değiştirelim. Şimdi arkadaşlar ne alayım? Mort almayayım. Beni bana saplarlar. Arkadaşlar Rico alayım. Evet arkadaşlar, başladık. Yeneriz. Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Rico için çaktırma yeri yok.
Hayır ya. Benim mermim hızlı dolsaydı arkadaşlar onu şu an yemiştim. Neyse Piper'la iyi oynamaya çalışacağım. Gel lan. Az kalmış yiyordu ya. Aksesuarını boşa harcadı arkadaşlar. Hayır be arkadaşlar. Hadi be. Rico ile 1 ve 3 atarsak arkadaşlar. Çok iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar eğer 1 ve 3 atarsam arkadaşlar kanalıma like atıp abone oluyorsunuz arkadaşlar. Yaparsam yapacaksınız arkadaşlar. Yapmanız gerekir. O kadar lütfen arkadaşlar, o kadar zahmet ediyorum. Tamam. Hadi. Anam aksesuar bitmiş. Gitmeyeceğim. Bu ikisi. Aksesuar yok. Neyse arkadaşlar saldırmasın. Canım sağ olsun. Yani fark etmez neyse. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar inşallah bu sefer eksi yemeyiz. Adamlarda Edgar var, Mortis var. Bütün iyi oyuncular almış. Oy arkadaşlar çok fena yargı dağıttık. Yani arkadaşlar o size saldırırken mutlaka aksesuara basın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eyvallah kardeşim. Oğlum ne kaçıyorsun lan, ne güzel yer açmıştım seni öldürmek için. Uy arkadaşlar 1 ve 3 atarsak var ya arkadaşlar. Kanalıma mutlaka abone olacaksınız. Like atacaksınız. Her şeyi yapacaksınız abi. Abi Hadi iki de değilsin. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar. Lütfen yapın. Sözünüzde kalın lütfen arkadaşlar. Lütfen abi ya. Gördüğünüz gibi Nani ile çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Lütfen. Hadi arkadaşlar. Beni kırmayın abi. Oo. Altın takım yapmış. Neyse belki yeneriz. Arkadaşlar dalarken onlar size hasar verecek ya, mutlaka aksesuar basmanız gerekir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu kadar arkadaşlar ya, bu kadar basit. Easy yani arkadaşlar, çok kolay. Ama lan arkadaşlar. Zıplama aksesuarı almış arkadaşlar. İçine girelim. Hayır. Arkadaşlar. Otomatik basmasaydım alıyordum. Bekle göreceksin lan.
Mind your manners. Oh my.
Yargı arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu kadar abicim. Yani Piper ustasıyız abi. Arkadaşlar bugünler çok iyi oynuyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gel gel. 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 Gelme lan. Hayır ya, ultime basamam.
Time to brawl.
Hadi Rico ile alırız ya. Hiper şarj oluyor zaten. Görünmezlik aksesuar alabilir mi? Aynen. Abi. Abi bu kadar. Easy. Arkadaşlar var ya çok fena. Ama kapak olsun bu. Yani ağlamak yok, oynamak var arkadaşlar. Easy abi, easy. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın abi. Easy. Abi. Abi nani ne ya? Nani ne? <laughs> Arkadaşlar nani diyorum çünkü öyle çok güzel hoşuma gidiyor. Belki yeniliriz. İnşallah arkadaşlar Colt Pro'su değildir. Yoksa az bize eder. Ya.
Hayır ya. Aksesuarımız boşa gitti. Tamam gel. Hayır ya, tam aksesuara basacak. Bize arkadaş yapıyor arkadaşlar, görecek. Artistlik yapmayacaktı arkadaşlar. Öyle diyoruz da daha mermilerimizi nereye attığımızı bilmiyoruz. Abi Colt Pro'su. Ben de Rico Pro'suyum, var mı? Gel lan. İnşallah alırız. Allah'ım. Oğlum bu ne biçim oynuyor lan? Ne biçim oynuyor? Anlamadık neyse. Nani ile ben savaş topu değil tek hesaplaşma oynayacağım abi. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar yoruma yazın, sizce iyi mi oynuyorum, güzel mi, kötü mü? Yorumlara yazın. Arkadaşlar ID'nizi verebilirsiniz bu kanaldan da, gerçekte de. Abi Nani ile iyi oynuyorum ha. İyi oynuyor. Abi bu kadar ya. Sapık ya. Nani ile çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Abicim bana satarsan bilmiyorsun nasıl oynadığımı Nani ile. Ortalığı yakarım abi. Hayır ya. Arkadaşlar çok iyi oynadım ama. Arkadaşlar iyi de maçı izleyek mi arkadaşlar? Çok fena oynadım. Bir dakika savaş günlüğüne girek. İnşallah gelmiştir abi ya. Gelmişti de çok fena oynadım la. Bir maç oynayak sonra yeniden bakacağız. Olur. Arkadaşlar var ya, yargı dağıttık yargı. Kim bilir kaç kilo almışız. Arkadaşlar bu videoda resmen coşmuşum. Nani demeseydim şu an kupa kasamazdık abi.
Gelme lan. Gel gel. Az önce hava atıyordun. Ağlamak yok. Burada biri var mı? Yokmuş. Sanırım çok korktu lan arkadaşlar. İyi oynuyor biraz. Alırsak ama helal olsun lan bize. Hadi dey. Aldık abi. Oğlum nasıl lan? Orada ultimi fast. Korkması diye arkadaşlar boşuna demedik. Neyse savaş günlüğüne bakın. Gelmiş midir abi? Ne biçim oynamışsın lan orada? Aa, nerede? Ya hala gelmemiş abi. Neyse hazır verek.
Nilay. Ve qog'oz rangini oqini takib bakayım.
Sus, sus. Arkadaşlar var ya, yargılar dağıtıyoruz yargılar. Tabii ki de ilk baştan izlediyseniz tabii ki de görmüşsünüzdür. Eyvallah bana kill verdiğin için. De. Ya bir çık ya, çık çık. Abi bir alacağım lan. Ya da arkadaşlar maç geldiyse ona bakak. Çünkü orada çok fena oynadım lan. Lütfen gel lan. Abi ya bu ne? Arkadaşlar bu maç ya da arkadaşlar videom buraya kadar. Arkadaşlar onu edit yaparak video atacağım. Arkadaşlar çok fena oynadım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadarlık. Hoşça kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.